Survivor'da olaylı bir ada konseyinin ardından ödül oyunu heyecanı bu akşam ekranlara gelecek. Kırmızı takımdan Almeda'nın mavi takıma transfer olmasının ardından Adem duygularını şu şekilde dile getirdi. Almeda'nın karşıya gitmesi bizim takımın ruhsal sağlığı için çok önemliydi ama karşı takım için aynı şeyi söyleyemem dedi. Almeda ise Asena olsun, Adem olsun ve bütün takımın mobbingine uğramaktan ben çok yorulmuştum diyerek duygularını dile getirdi. Bakalım Almeda mavi takıma uyum sağlayabilecek mi? Bu akşam ödül oyununda yarışmacıları güce dayalı bir oyun bekliyor. Bir havuz üzerine kurulan platformda yarışmacılar kol kaslarını kullanarak ipe asılı bir şekilde duracaklar. Kol kasını kullanarak en uzun ipe asılı duran isimler takımına galibiyet getirecek. Bu oyunda izleyenleri Yusuf ve İsmail Balaban hesaplaşması bekliyor. İsmail Balaban, Yusuf'tan kaybettiği oyunun rövanşını almak için adeta ipe asılı durduğu anda şov yapacak ve zorlu mücadelenin ardından kazanan taraf kırmızı takım olacak. Oyun sonrası Melih, Kaan, Batuhan ve Doğuş arasında yapılan yarışta bir isim Survivor hayallerine veda edecek. Sizce kim elenir? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.